Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kanalımın tanıtım videosunu çekiyorum. Umarım beğenirsiniz. Başlayalım. Öncelikle bu kanalda neler mi var? Oyun videosu var. Sonra bilgilendirme videoları var. Canlı yayın akışı var. Amaçsız videolar var. Var, var da var yani. Bu kafanıza takmayın. İkinci olarak biz yani gördüğünüz üzere bilgisayarda çok bir şey yok. Şuradan gördüğünüz üzere. Çünkü bilgisayarda format atıldı birkaç gün önce. Ve bundan daha önceki kanalım gitti. Adı da Bomba Gamer'dı zaten. 6 abonesi vardı. Ama bir sorun yüzünden yani format atıldı, kanal gitti. Böyle diyeyim. Ben de böyle bir kanal açayım dedim. Sonra ikinci olarak da arkadaşlar, ay üçüncü olarak da affedersiniz. Kendimden bahsedeyim. Adım Emir, soyadım Kaya. Aslında Emirhan Kaya ama ben Emir olarak söylüyorum. Yaşım 11. Bu kadar söyleyeyim. Daha fazla bilgi vermeyeyim. Bazı işte şeyler için. Anladınız işte, çok kendime bilgi falan vermeyeceğim. Sadece bunları söyledim. Bu arada ergenliğe giriyorum sanırım. Sivilcem çıkmıştı birkaç hafta önce. Ve birkaç hafta boyunca sesim pıhtılaştı. Yani pıhtılaşmaya başladı. Yani birkaç hafta boyunca sesim sürekli böyle, nasıl diyeyim, pıhtılaştı mı? O nasıl böyle kalınlaştı gibi. Yani böyle cıvık cıvık çıkıyor. Siz anladınız, cıvık cıvık. O yüzden cıvık cıvık çıktığı için de sanırım ergenliğe giriyorum. Zaten ergenliğe girmeyi de çok istiyorum. Böyle ince bir sesim var ya. İnce bir ses falan. Sivilceyi umursamıyorum. Sadece şu sesim kalınlaşsın yeter. Şu an siz bu videoyu izlerken bu ses ne böyle falan diyebilirsiniz ama bilmiyorum. Böyle. Kaçta kalmıştık biz? 3 mü? 4 mü? Boş ver arkadaşlar. Sıradaki de canlı yayın akışlarını ne zaman başlatırım? Öncelikle canlı yayın akışlarını 50 abone ya da 100 aboneden sonra canlı akışlar başlayacak. Canlı yayın videoları akışları. Ama çoğunlukla 50 aboneden sonra ben bir canlı yayın akışı çekerim, merak etmeyin. Bu arada sesim çok kötü, konuşamıyorum. Sonra nerede kalmıştık biz? Kafa iyice gitti benim. İşte canlı yayından bahsediyorduk. Canlı yayında da şöyle yapacağım. Canlı yayın yapmadan önce belki bir gün ya da iki gün ya da o günden bir saat iki saat sonra bir video çekeceğim. Mesela bugün saat 10'da 9'da canlı yayın akışı var. Ya da yarın saat 8'de canlı yayın akışı var. Böyle. Bu arada okulların bitmesine burada bir hafta kaldı. Ama ben hafta sonu gitmeyeceğim. Yani bugünden Bugün çarşamba. Çarşamba, perşembe, ay bugün saymayalım. Perşembe, cuma. Haftaya gitmeyeceğim için cuma günü sadece gideceğim. Benim için 2 günüm kaldı okuldan gitmesine. Ama tabii sınavlar da vardır kesin. Beklenir bir şey bizim okulda. Sıradaki de işte öyle videolar çekeceğim ki siz de onu izleyin. Sonra saat 8'de canlı yayın akışı olduğunu bilin ki gelin. Yani size bağlı. İkinci sırada da canlı yayın akışında oyun olabilir. Online oyunlar. Ve Skype konuşmaları olabilir buradan. Bu arada MD Mert Tokgöz adlı kişi de var. O benden büyük, 15 yaşında. O da neredeyse benim yani arkadaşım, kankam sayılır. Benim adım da bu. Life Wolf TV diye. Buradan arkadaşlar Skype'tan beni ekleyebilirsiniz. Sonra canlı yayın akışlarında da böyle ararsınız, konuşuruz falan filan. Çok güzel olacak. Neyse uzatmayayım videoyu. Sıkılırsınız. Umarım beğenmişsinizdir ve sıkılmamışsınızdır. Bir dakika, kulaklık düştü. Tamam, taktım. Evet arkadaşlar. Beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.